Bismillahirrahmanirrahim. Yeni dersimizin başlığı El-mef'ulu bihi. Mef'ulün bih. Vahid, bir. El-mef'ulu bihi ismun mensubun. Mef'ulün bih mansup bir isimdir. Vaka aleyhi fi'lul faili. Failin eyleminin üzerinde gerçekleştiği. Dolayısıyla mef'ulün bih, öznenin eyleminin üzerinde gerçekleştirdiği nesneye verilen isimdir. Örneklerimize bakalım. Ketebe Muhammedun er-risalete. Muhammed mektubu yazdı. Yazan Muhammed'dir, yani fail. Önceki dersimizde öğrenmiştik. Er-risalete mektup. Yazdığı şey ise mektup. Bu da mef'ulün bih'tir. Failin daha önce merfu olduğunu görmüştük. Mef'ulün bih ise mensuptur. Bunun pratikteki karşılığı sonu üstün gelir. Örneğimize tekrar bakalım. Ketebe Muhammedun er-risalete. Diğer örneklere bakalım. Ahaze Yasirun el-kitabe. Yasir kitabı aldı. Ahaze fiil, Yasirun fail, el-kitabe mef'ulün bih. Fetahtul babe. Kapıyı açtım. Fetahtu hem fiili hem de faili kendisi içinde barındırıyor. Açtım. Neyi açtım? El-bâbe, kapıyı. Dolayısıyla fiilden doğrudan etkilenen nesneye biz mef'ulün bih diyoruz. Ve de mef'ulün bih mensuptur, yani son harekesi üstündür. Alametu nasbil ismil mufradi el fethatu. Tekil ismin mensup oluşunun alameti fethadır. Yani üstündür. Ketebe Muhammedun er-risalete. Muhammed mektubu yazdı. Yazılan şey mektup, mensuptur. Son harekesine dikkat edelim. Er-risalete. Ahaze Yasirun el-kitabe. Yasir kitabı aldı. Mef'ulün bihe bakıyoruz. El-kitabe. Son harekesi yine üstün. Fetahtul babe. Kapıyı açtım. Bu örneğimizde de kapı mensup durumundadır. Yani son harekesi üstündür.